Çeşitli zamanlarda drone uçuşları yapıyoruz ve çiftliğin zaman içerisindeki değişimini de kayıt altına almış oluyoruz. Drone'dan elde ettiğimiz fotoğraflarla birlikte 3 boyutlu peyzaj modelleri oluşturuyoruz. Burada gördüğünüz peyzaj Mayıs 2020'ye ait ve güney doğu açısından yaklaşıyoruz çiftliğe. Burada özellikle güneydoğu kısmında 3 adet göletimizi kademeli olarak görüyorsunuz. Üst göletin suyu aslında kuzeydoğudaki kampüsümüz, yapılarımız çatılarından ve yollardan toplanan sularla ve kışın kar ve yağmur sularıyla doluyor. Üst gölet dolduktan sonra alt göletleri doluyor. En alt kotta hayata geçirdiğimiz kontür gölet, burada gördüğünüz alt arazimizi dolduruyor. Bu modelde alt arazimiz görünmüyor. Yapılarımız kuzeydoğuda yerleşmiş ve özellikle kuzeyde ağaçlandırma çalışmalarımızla birlikte, ki bu ağaçlandırmaları 2011'de başlamıştık, yoğun ağaçlar arasında yapıların kaldığını görebiliyorsunuz. Burada 100 wattlık güneş panellerimiz güney çatımızda. Elektriğimizi buradan üretiyoruz. Geri planda çok net görünmese de şurada bir rüzgar türbinimiz var. Kuzeyli rüzgarlardan özellikle kışın güneş yokken enerji üretmemizi sağlıyor. Üç boyutlu modelde bitkiler çok net görünmese de gittikçe arazi içerisinde ağaçların yükseldiğini ve üzümlerin arasında da ağaçlar olduğunu ve bu ağaçların yavaş yavaş büyüdüğünü görüyorsunuz. Gittikçe gıda ormanına dönüyor. Toprak bitki örtüsüyle ve yonca türü bitkilerle örtülü ve ağaç katmanlarıyla, bitkilerle birlikte burayı da görüyorsunuz. Arazide kuzeyden güneye inen yolumuz, o yolun hemen solunda yaz sıcak rüzgarlarını ve batı güneşini kesmek üzere tümsek ve o tümsek etrafında büyüyen ağaçları görüyorsunuz. Bu ağaçların hemen doğusunda da derin ve yüksek bitki yataklarımız. Bu bölgelerde bitki yataklarımız, özellikle yoğun bahçecilik yaptığımız mıntıka 2 bölgeleri buraları, şu kısımlar.
Bu hatta çok net görünmese de şu bölgede bir doğal yapımız var. Tavuk evi. Tavuk evinin etrafında çitle çevrili bölgede tavukların gezinme alanları ve üzümler arasında eş yüzey eğrilerinde hayata geçirdiğimiz hendek ve terasları görüyorsunuz. Bu hendek terasların çevresinde de gıda ormanı ağaçlandırmasını hayata geçirdik. Zaman içerisinde bu üç boyutlu modellerle de arazinin nasıl değiştiğini takip etmek mümkün olabiliyor. Önümüzdeki yıllarda da zamanla aralarda çektiğimiz üç boyutlu modelleri hayata geçireceğiz ve sizlerle paylaşacağız.